Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunu almak istiyordum ne zamandır ama biraz fiyatı fazla gelmişti bana. İndirimini yakaladım. İndirimini yakalayınca hemen alıp sizinle beraber oynamak istedim. İndirimi hala devam ediyor mu bilmiyorum. Bitmiş olabilir indirimi ama bayağı ciddi bir indirim yapmışlardı. Şimdi ben biraz kurcaladım. O yüzden şurada devam seçeneği var ama biz yeni bir oyundan başlayalım. Umarım Cooking Simulator gibi olmaz. Onda bayağı bir başarısızdım ben çünkü. Şimdi şuradan yeni bir oyuna geçelim. Yani bu oyunun tek sıkıntısı benim için altyazısının olmaması. O biraz kötü oldu. Türkçe çevirisinin olmaması. Bakalım. Şimdi restoranımızı açacağız. Önce bir tabii alıştırma falan yapacağız. Sonra restoranımızı açacağız. Bakalım ilerletebilecek miyiz? Ne kadar ilerletebileceğiz? Yoksa başarısız mı olacağız? Ben Cooking Simulator'da bayağı başarısızdım. Bunda nasıl olacağım bilmiyorum. Ama bayağı detay var oyunda. Baksanıza bir sürü şey yapıyoruz. Yemek pişireceğiz diye. Tabaklama falan yapıyoruz. Biraz dediğim gibi ben kurcaladım oyunu. Güzeldi. Şimdi karakterimizi falan oluştururuz. Bayağı da detaylı bir giriş yapmışlar oyuna. Artık başlayabilir miyiz lütfen? Yakında açılacak. Evet, yakında açacağız restoranımızı. Hadi bakalım bir karakterimizi oluşturalım. Bu erkek, bu kadın galiba. Tamam, kadın olalım. Oo, burada şeyler falan var. Kaslar. Sesi yine açık mı bilmiyorum. Beni uzun zamandır takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki genelde ilk bölümlerde sıkıntı yaşarım sesle <laughs> ilgili. Çünkü gerçekten hiç anlayamıyorum ne kadar açık. Suratımız nasıl? Keşke şöyle bir yakınlaşabilsek ya. Neden yakınlaşamıyoruz suratına? Ha.
Bu surat güzelmiş aslında. Birazcık tenini açabilirsek. Oo, bu kadar mı açıldı? O zaman şöyle olsun. Tamam, böyle olsun. Hı. Peki. Heh, şimdi yaklaştık. Şimdi saçlarımız... Ha, böyle olabilir. Rengi siyah mı olsa acaba? Gri mi olsa? Pembe. Oo. Siyah olsun ya. Sakalımız yok. Bıyığımız yok. Kaşlarımız... Ha. Üf, çok sert olduk sanki böyle. Yalnız şu gözündeki makyaj beni çok rahatsız etti. Tamam, kaşları böyle olsun da saç rengini sanırım değiştireceğim. Hı. Tamam, böyle olsun. Yok, gözlük istemiyorum. Göz rengi... Ha. Göz rengi böyle olsun. Makyaj istemiyorum dersem ne olacak? Ya şu an çok kötü duruyor ya. Üf. Çok enteresan makyajlar var. Yine en iyisi bu galiba. Çil. Hadi çil de olsun. Tamam. Kıyafet seçeceğiz. Model olarak böyle olsun. Ha, ay bu renk de güzelmiş. Beyaz mı yapsak? Aslında bu da güzel. Sanırım bunu seçeceğim. Pantolon da ne fark var? Allah Allah. Neyse. Tamam, pantolon da böyle olsun. Evet, şu an bana sesi biraz fazla geldi. Dur bakalım. Ha, önlüğümüz var. Önlüğümüz de böyle olsun. O da aynı renk olsun. Ayakkabı da yok, bu olsun. O da aynı renk olsun. Tamam. Başka? Ha, şef şapkası.
Yok, istemiyorum. Aa, şey yapalım. Dövme. <laughs> Makarna. Şu olsun dövmesi de. Sağ koluna da tuzluk biberlik. <laughs> Ya da bu olsun. Ön logo neymiş ya? He, tamam. Üniformasının logosu. Bu olsun. Arka logosu da bu olsun. Logo rengi de siyah olsun. Tamam. Bitti. İsmimiz ne olsun? Kolay bir şey olsun. Kate olsun. Tamam, evet. She'yiz biz. Tutorial'ı oynayalım. Oynamasa mıydık? İş arkadaşın Kasim'le konuş diyor. Özgürce gezinebilirsin diyor. Kasim'i bulacağız. Bir dakika ya. Evet, şu an daha iyi.
Hey!
Hey! Şu kendine bak, şu haline bak. Yeni üniforman tam oturmuş. Sanki senin için yapılmış gibi dedi. Mutfak için mutfaktaysa tüm çalışma istasyonlarını kurdum. Her şey hazır ve çalışır durumda diyor. Bu da yemek pişirmeye geri dönme zamanının geldiği anlamına geliyor. Büyük açılışa sadece 3 günümüz kaldı dedi. Bir de bize bir hediye bırakmış. Tekrar ayağa kalkıp koşmana yardımcı olmak için sana küçük bir hediye bıraktım. Umarım beğenirsin dedi. Tarif defteri. Tarif kitabıymış. Peki. Tarif kitabımızı açalım. Tarif kitabımızmış. Öğrendiğiniz tüm tarifler yapım aşamalarıyla birlikte burada gösterilmektedir. Bu özel sayfayı açmak için sığır eti ve patatesi seçin diyor. Sığır eti ve patates yapmayı öğreneceğiz. Peki. Şunu bir açalım. Bu sayfa tarifi tamamlamak için gereken tüm malzemeleri ve çalışma istasyonlarını göstermektedir. Ha, şunu pin yapacağız işte. Görebilmek için tarifi. Yaptık mı? Yok, yapmadık. Ha, sonraki sayfaya geç diyor. Bu bir tarif adımlara bölünmüştür. Yemeği nasıl pişireceğini öğrenmek için bunları doğru sırayla takip et demiş. Tamam, anladım. Ha, şimdi bakın burada gösteriyor. Mesela French fries, patates kızartması yapmak için şurada keseceksin patatesi, sonra da kızartacaksın şeyde diyor. Deep fry'da kızartacaksın diyor. Bunları sonra buzdolabında saklayabilirsin önceden yapıp diyor. Bunun için de arpacık soğanı mı oluyor bu? Bunu yine kesip sonra şeyle, steakle, etle pişirecekmişiz.
Bir de şeyleri çevirmeyi unutma diyor, yemekleri. Çevirmeyi unutma. En sonuna da bu şekilde bir tabak yap diyor. Kontrolle bastık, pin yaptık. İhtiyaçlarımız bunlar. Şimdi buradan çıkabiliriz. Bu tarifi hatırlıyor musun? Mutfak akademisinde diyor galiba. Aşçılık okulunda. Bu tarifi hatırlıyor musun? Aşçılık okulunda öğrendiğimiz ilk tarifti. Yeni mutfağımızdaki açılışımız için muhteşem, ya açılış için muhteşem bir yemek dedi. Olduğunu düşündüm dedi. Bu yüzden de raflara bütün malzemeleri stokladım, ihtiyacımız olacak. İhtiyacımız olan tüm malzemeleri raflara stokladım, koydum. Böylece hemen başlayabilirsin diyor. Başlayalım. Şimdi ne demiş? Önce malzemeleri raflardan al, sonra raflardan işte arpacık soğanını, patatesi falan al diyor. Şurada da işte malzemeler var. Sağ tarafta steak with shallots, homemade falan yazıyor ya yukarıda. Peki, alalım. Ha işte şu an diyor tarifi pinledin dedi. Tamam. Tarifi pinledik. Peki. Şuradan patates ve arpacık soğanını aldık. Sonra şimdi cold soğuk şeyden diyor. Soğuk dolaptan da eti al diyor. Aldım. Şimdi eti keseceğiz. Dilimleyeceğiz eti. Tamam, nasıl yapacağımızı anlatıyor. Başlayalım. Kes canım. Etle işimiz bitti. Bunu alalım. Şimdi başka buradan çıkalım. Şuradan patatesi doğrayalım. Bir de arpacık soğanını doğrayacağız herhalde. Patatesi aldık. Tamam, bir de seni doğrayalım. Güzel.
Just speak up if you need help with anything.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle diyor galiba. Ha, şuradan şeyi alacağız. Tava. Pişirme tavası. Alalım. Evet. Ne diyormuş? Bakalım. Bir iş istasyonunda olduğunda kilidini açtığın tüm tariflere erişebilirsin. Şimdilik yalnızca pişmiş biftek hazırlayabilirsin demiş. Burada ne diyor? Malzemelerin hazırlanması. Pişirmeye başlamadan önce tarif için ihtiyacın olan tüm malzemeleri envanterine koyduğundan emin ol. Malzemeleri tek tek veya hepsini birden koymak için hepsini yerleştir seçeneğini kullanabilirsin. Tüm malzemeler hazır olduğunda başlayabilirsin diyor.
Peki şimdi şunu bir koyalım. Şunu koyalım. İkisini pişirecekmişiz çünkü. Başlayalım. Hii, İkisini aynı anda mı attım ben? Bir dakika. Ama pişirme aralığından falan bahsetmiş. Şunu mesela biraz düşürelim. Çok yüksekte olmasın ki yanmasın. Ha şimdi çevir diyor. Tamam, çevirelim. Yakmayalım yemeği. Heh, çevirdim. Yaktık herhalde. Baksanıza şuraya. Aldık. Peki. Bir de patateslerimizi kızartalım. Turn on. Tamam aç ve bekle diyor. Isınmasını bekle diyor. Tamam. Patates de oldu. Şimdi tabağı hazırlayacağız. Şu, şu. Başlayalım. Bakalım nasıl hazırlıyor. Bitirdik. Aha. B verdi bize. Bu teknik uygulama notudur diyor. Yemeğin ne kadar iyi yürütüldüğünü temsil eder. Mümkün olan en iyi sonucu elde etmek için tarifin her adımını tam olarak izleyin demiş. Örneğin teknik uygulama notunuzu iyileştirmek için eti her iki tarafı da pişecek şekilde çevirin. Peki canım. Bu not kullanılan malzemelerin kalitesini 1 ila 4 yıldız arasında derecelendirir. Ürünün kalitesi satın alındığı tedarikçiye bağlıdır diyor. Tamam, anladım. Sen bunu herhalde beğenmedin. Beğenmedin mi? Bir daha yapacağız o zaman. Ha, Kasim'le konuşacakmışız. Anlaşılan mutfakta çalışmanın püf noktalarını yeniden kavramaya başladın diyor. Fakat tarifte bir şeyler eksik sanırım dedi. Tarif defterine bazı notlar ekledim. Bir göz at diyor. Ne ekledin? Bakayım.
Pişirme ipuçları diyor. Tarif defteri güncellenmiş. Notunuzu etkileyen birkaç kriter var. Pişirme sürelerine uymak ve malzemeleri doğru pişirme aşamalarında eklemek. Doğru baharatların eklenmesi, şef hareketlerini gerçekleştirmek. Örneğin eti çevirmek diyor. Ben eti çevirene kadar. Daha iyi bir teknik uygulama notu almak için pişirme ipuçlarını izleyin. Notunuz ne kadar yüksek olursa yemekleriniz o kadar iyi olur. Şurada var mesela cooking details diyor. Başlangıçta eti koyacakmışız. Sonra birinci aşamanın ortasında galiba soğanları koyacağız. Baharatları koyacağız. Ve yemeği pişirmeyi unutmayacağız. Yemeği çevirmeyi daha doğrusu unutmayacağız. Tamam, bir de böyle deneyelim bakalım. Gidelim. Ha. Kirli şeyi yıka diyor. Tavayı yıka diyor. Başka tava mı yok koskoca şeyde ya, mutfakta? Şimdi tekrar malzemelerimizi bir alalım. Kasim önümüzü kesti vallahi. Pişirmeye başlamadan önce baharatları almayı unutma. Bu seni ileri geri koşturmaktan alıkoyar en azından diyor. Kurtarır diyor yani. Peki Kasimciğim, gidelim alalım. Tuz ve karabiber alacağız. Tamam. Artık pişirebilir miyim? İzninle. İznin olursa. Evet. Start first second demiş. Start'ta eti koy. Birincide işte first'te soğanları koy. Çevir diyor. Malzemeleri doğru zamanda eklemek. Daha iyi bir teknik uygulama notu elde etmek için kalan malzemelerle ilgili pişirme aşamaları sırasında eklenmektedir. Ha, sırasında ekle diyor. Bu göstergelerin aralığı kullanırken görünür olmasını sağlamak için tercihlerdeki tarif hatırlatıcıları seçeneğini etkinleştirebilirsiniz demiş. Başlayalım. Şimdi bunu bir ara bir çevirsek iyi olacak sanki. Hı. Tuzlu biberi ne zaman koyacağız acaba? Heh, tamam. Şimdi koyamıyorum. Dur kız, yakmayalım eti. Tamam.
Tuz ekle diyor. Ay tamam anladım. Tuz ekledim. Biraz daha ekle diyor. Perfect dedi. Tamam ya. Ekledik işte ikisini de. Bir daha çevireyim. Ya şu an sanki yine yaktım gibi geliyor bana. Ay. Al. Tamam, bunu temizleriz şimdi de patatesi bir kızartalım. Peki şimdi tabaklama yapacağız. Bakalım Kasim beğenecek mi bu sefer? Of, artı aldık. Şimdi tabaklama diyor. Pişirdiğiniz yiyeceklerin tabakta iştah açıcı bir şekilde düzenlenmesi gerekir dedi. Özelleştirin falan dedi. Tamam. Hadi tabağı bir kere daha yapacağız. Burası da tabaklama editörüymüş. Bize tabaklamayı öğretecek galiba. Tamam. En sonunda dekoratif dokunuşlar yap dedi. Peki tabağımızı seçtik. Sos tabağı şöyle bir şey değil miydi? Böyleydi. Bu renk olsun. Oo, bu renk daha güzelmiş. Bu renk olsun. Peki. Biraz şöyle yapalım. Ay. Azıcık da bir dakika oraya değil de şöyle çevirelim. Hı. Tamam. Oraya sos koyacağız. Tabağın dışına çıkardın diyor bana. Koyduk. Tamam. Şimdi ne koyuyoruz? Sos. Sosu şuraya koyacağız. Tam ortaladık mı acaba? Tabağın içine gitti mi o? Şöyle dağıtalım işte. Tamam. Bir arpacık soğan kaldı. Onu da etin üstüne mi koyuyordu acaba? Tamam ya, yeter bence. Tamam. Bitirdik de. Yani hiç fotoğrafını çekmesek de olur. Şu an bunu kullanacağız restoranda. Tamam, çıkalım. Boş tabak var artık elimizde.
Evet, yine Kasim'le konuşalım bakalım. Birisi seninle konuşmak istiyor diyor. Yemeği bitirdin diyor galiba. Harika kokuyor diyor. Aşçılık becerilerini kaybetmemişsin diyor. Ne düşünüyorsun? Bununla mutlu musun yoksa tarifi değiştirmek mi istersin? Onu mu tercih edersin dedi. Yani bir daha uğraşmak istemediğim için I am happy with the dish diyeceğim. Seni tekrar mutfakta çalışırken görmek muhteşem dedi. Artık eve gitmeliyiz. Yarın büyük günmüş. Evet, yarın oldu galiba. Kasim'le bir konuşalım.
Hey, how's everything?
Her şey nasıl gidiyor dedi. Yemek odası hazır. Tüm mobilyaları yerleştirdim ve büyük açılışımız 2 gün sonraymış. Büyük gün öncesi temel bilgilerini tazelemek için mükemmel bir zaman dedi. Merhaba, burada birileri var mı dedi Max. Peki yeni restoranı siz mi açıyorsunuz? Ben Max. Şehrimize hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Birbirimizi bayağı sık göreceğiz. Bundan eminim dedi. Buradaki tüm ürün tedarikçilerine teslimat yapıyorum. Siparişleri de alıyorum diyor. O yüzden sık sık konuşacağız. Bunu sabırsızlıkla bekliyorum ama gitmeden önce önceki teslimattan kalan biraz stoğum var. Bu yüzden onu sana bırakmayı düşündüm ama patrona tek kelime bile etme, tamam mı dedi. Teşekkür ederiz. Bunu bir hediye olarak düşün. Sana numaramı bırakıyorum. İyi şanslar her şey için. Görüşürüz dedi. Bekle, teslimatçı kız bize bedava ürün mü verdi diyor. Bu harika dedi. Ona bir şekilde teşekkür etmemiz gerekecek. Araştırma masasına bir göz at. Bu malzemelerin yeni tariflerde kullanılıp kullanılmayacağına bak dedi. Tamam, yeni bir iletişimimiz var. Yeni bir kişi var. Teslimatlardan sorumlu, restoranınızın teslimatlarından sorumlu Max'le tanıştınız. Tedarikçilerinizin sunduğu indirimleri size bildirmek için bazen uğrayacaktır diyor. Ki yeni tarifleri araştıracağız. Kapris ve fesleğenin tarifini öğren. Yeşil fasulye tarifi öğren diyor. Sole bilmem ne işte neyse yeşil fasulye tarifini öğren diyor. Şimdi bunları öbür bölüme mi bıraksak acaba? Önce bir araştırma masasını bir öğrenelim neymiş bu. Yeni tarifler öğrenmek için kullanıyormuşuz. Bilgi puanları harcayarak şunların kilidini açabilirsin. Yepyeni tarifler. Bu yemeklerden aldığın not ne kadar yüksek olursa o kadar fazla bilgi puanı kazanacaksın diyor. Tarif seviyeleri. Tarifler basit yemeklerden karmaşık yemeklere kadar seviyelere göre kategorilere ayrılmıştır. Seviye atladıkça daha karmaşık tarifler kullanılabilir hale gelecektir. Yapılması daha karmaşıktır ancak daha fazla para kazanmanızı sağlar demiş.
Tariflerin yükseltilmesi, zaten sahip olduğun tarifleri daha üst seviye yemeklere dönüştürebilirsin. Bu yemeği yeterince çok kez hazırlarsan seviyesini geliştirme yeteneğini kilidini açabilirsin. Tamam, şimdi iki tane yemeğimiz daha var. Bunlara geçmeyelim. Burada bitirelim. Bir sonraki bölümde bunları geçeriz. Belki restoranımızın açılışı da olur bir sonraki bölümde. Siz bu oyunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir bu oyun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.